Merhaba arkadaşlar, ben Tuncay. Bugün sizlere Huğlu'nun 103 GR5 gravür modelini tanıtacağım. Elimdeki tüfek 71 namlu ve 66 namlu olarak üretim yapılıyor. Üstündeki tığ işçiliğidir, gravür işçiliği, enjektörlü, selektörlü, mobil şoklu bir tüfektir. Dipçik ve el kundağı bunların Türk cevizi, numaralı cevizi standart cevizdedir. Şöyle göstereyim hemen. Enjektör sistemi vardır bu tüfekte. Açtığımız zaman otomatik olarak fişekleri dışarı atar. Tetik hassasiyeti çok yumuşaktır. Tetik hassasiyeti gayet güzel. Mobil şoklu. 5 tane şok çıkar tüfeğimizin içinden. Birden 5'e kadar şoklar oluyor. Ara soğutması bunlarda kapalı. Tüfek zaten süperpoze olduğu için çok ara soğutmasına gerek duymuyor. Gravürlü ve özel bir tüfeği. 71 santim. Ağırlığı da ortalama 3,5 kilo civarında. Yine namlu çeliği 4140 delme çelik. 20 ve 12 kalibre seçeneği mevcut. Üretim yapılabiliyor. Bazen elde olmuyor. Özel siparişten de getirttirebiliyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.